Seyf bin Umeyre'den bir rivayet var, aktaralım. Ebu Cafer Mansur, bu bahsettiği Abbasi halifesi Mansur. Diyor onun yanındaydım. Adam diyor yekten bana enteresan bir şey dedi, şaşırdım. Mansur, Abbasi Mansur dedi ki, Seyf dedi, şüphesiz semadan nida eden Ebu Talib'in evlatlarından birinin adıyla nida edecek. Öyle mi? Dedim ki bilmiyorum, siz bu şeylere inanıyor musunuz gerçekten? Mansur evet dedi, inanıyorum. Bunu çünkü kendim duydum. Ben diyor dedim ki vallahi ben şimdiye kadar hiç böyle bir hadis duymadım. Bunun üzerine Abbas halifesi Mansur diyor ki bu doğru bir sözdür diyor. Hak bir sözdür. Bu olay vuku bulduğunda o semavi sese olumlu cevap verecek ilk kişiler biziz. Çünkü o ses amca oğullarımızdan birinindir. O çağırır. Abbasiler, Haşimler amcaoğulları biliyorlar ya, her ne kadar onlara zulmetmiş ve onlara iktidara yaklaştırmamış olsalar da bunu söylüyorlar, bunu biliyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz ki Abbasiler Haşimoğulları amcaoğullarıdır. Bakın burada gayet açık net bir şekilde, bakın bu bir Ehl-i Beyt taraftarı da değil, ne Sünni ne Şii de değil, Abbasoğulları. Bunlar Abbasiler, Emevilerden sonra gelen Abbasiler. Diyor çünkü o amca oğullarımızdan birini çağırmakta. Peki diyor dedim ki o Fatıma'nın evlatlarından mı? Bakın amcaoğulları diyorlar ya, şimdi bir Ali tarafından bir Fatıma tarafından denildi. Bunun bir sebebi var. Hazreti Ali'nin çünkü Hazreti Fatma'dan başka hanımından olan evladı da var. Değil mi? Bir Ali oğulları başkadır, Fatıma oğulları başkadır. Fatıma oğulları sadece ve sadece Peygamber Efendimizin sülalesidir. Fatıma oğulları sadece ve sadece Peygamber Efendimizin Ehli Beytinin sülalesidir. Ama Hazreti Ali'nin Hazreti Fatıma'dan olmayan evlatları da var. Onlar da Ali oğullarıdır. Onlar Alevidir. Yani bizim bugün gördüğümüz anlamda Alevi'yi kastetmiyorum. Ali'ye mensup kişilerdir. Ali soyundan olanlardır yani. Osmani gibi, Hasani gibi Ali soyuna mensupturlar. Ama Fatimi değildirler. Diyor ki sordum, Fatımi midir onlar? Fatıma evladından mıdır? Evet dedi. Bu sözü Ebu Cafer Muhammed bin Ali'den, yani İmam Muhammed Bakır'dan diyor duydum. Bakın rivayet nereye gidiyor? İmam Muhammed Bakır'a gidiyor. İddia bu. Yazılan kaynakta olan şey bu. Eğer ondan duymamış olsaydım, yeryüzündeki insanların hepsi de bunu bana söyleseydi vallahi kabul etmezdim. Ama bunu söyleyen Muhammed bin Ali, yani İmam Muhammed Bakır'dır diyor. Bakın bunu diyen şahıs halife. Zorba bir halife. İmam Muhammed Bakır'dan duyduğunu söyleyip onun hakkına riayet etmeyip onun yerine oturan kişi. Şimdi yine bu rivayetin üzerinde tartışabilir misiniz? Karşıdaki adam zaten diyor ki konuştuğu kişi Seyf kendisi anlatıyor. Seyf diyor ki ben ona dedim ki ben böyle şeylere inanmıyorum zaten, siz inanıyor musunuz? Dedi vallahi ben inanıyorum çünkü o falancadan duydum. İmam Bakır'dan başka dünya söyleseydi inanmazdım. Ama o hiç yalan söylemeyen biri olduğu için diyor buna inanıyorum. Gelelim diğer konuya. İslam rivayetlerine göre semavi bir ses olacak değil mi zuhurda? Bu sesten sonra Hazreti Mehdi kendi yardımcılarıyla bağlantı kuracak. Bunun ardından bütün dünyada vaat edilen Mehdi hakkında birçok şeyler konuşulacak. Adı dillerde destan olacak. Ona olan sevgi Bütün kalpleri dolduracak. Düşmanları onun zuhurundan çok korktuğu için onu ele geçirmek için çok yoğun çabalar sarf edecekler. Halk arasında Hazretin Medine-i Münevvere'de yaşadığı söylentisi yayılacak. Hicaz hükümeti veya dış güçler iç durumu kontrol için, kabile arası çekişmelere son vermek için o dönemin hükümeti, şuraya dikkat edin, o dönemin hükümetiyle birlik olup Suriye'den Süfyani ordusunu yardıma çağıracak. Demek ki önümüzdeki günlerde Suriye'de de çok ciddi olaylar olacak. Önümüzdeki haftalarda da olabilir bu. Demek ki eğer diyorum, bakınız gene diyorum ki eğer bu o olaylarla yakın bir tarihi ima ediyor veya ifade ediyor ise Putin geçenlerde ne dedi? Birkaç gün önce Esad'la görüşeceğini söyledi. Bakalım bu işin içinden ne çıkacak? Biri koronaya yakalanıp ölecek mi denilecek? Biri hükümetten azli mi olacak? Bilmiyoruz. Ama tekrar şunu söylüyorum. Bakın dikkat edin diyorum. Eğer böyle bir şey olursa ben kehanette bulunmuyorum. Ben kahin değilim. Ben müddei değilim bu konularda. Ben düşünen bir Müslümanım. Dinini Kur'an'dan alan bir Müslümanım. Ben bu ülkenin toprağına kendisini borçlu gören bir Türk evladıyım. Ben Allahu Teala'ya itaat ettiğini düşünen ve bu itaati farz bilen bir Müslümanım. Binaenaleyh hangi kişidir? O Putin midir? Esad mıdır? Hangisi azil olacak? Hangisi ekarte olacak? Bilmiyorum. Benim için zerre önem ifade etmiyor bu. Diyorum ki eğer bu rivayetler doğruysa gözümüzü şu tarihe bir dikelim. Bir şey kaybetmeyiz. Ama eğer bu olay olursa, yani Suriye'de bir hükümet değişikliği ve akabinde oradan Suudi Arabistan'a bir yardım çağrısı olursa hemen bu rivayet aklımıza gelmeli. Yani bunlar boş şeyler değil değerli izleyiciler. Çünkü diyor ki Suriye'den Süfyani ordusunu yardıma çağıracak. Demek ki o sırada Suriye'de Süfyani ordusu olacak. Bu ordu Medine'ye girdiğinde yakaladıkları her Haşimi erkeği öldürecektir. Bakın demin bahsettim Amerika konusunda. Suriye'den gelen Süfyani orduları Medine'ye girecekler ve Medine'de yakaladıkları bütün Haşimi erkeklerini öldürecekler. Şia'yı öldürecekler. Kalanlarını hapse atacaklar. Hammad'ın da bir rivayeti var ki bir sonraki programda Hammad rivayetini sizlerle paylaşmak isterim.